Üvey Evlatlık, Kadınlar ve İslam. Medine. Arap Yarımadası. Milattan sonra altı yüz yirmi altı. Muhammed şimdi altmış yaşına yakındı. Ama sekse karşı olan zayıflık yaşla birlikte artıyor gibiydi. Ve büyüyen hareminin çekiciliklerinin, tatmin edici olmaktan çok, yeni ve türlü cazibelere karşı olan arzusunu tahrik etmiş oldukları görünüyor. Bir gün evlat edindiği oğlu Zeyd'i ziyarete gittiğinde, onun evde olmadığı ortaya çıktı. Kapıyı çaldığında, şimdi otuz yaşın üzeri ama güzel olan karısı Zeynep, onu içeri davet etti ve açık ve dar bir elbise giydiği halde, onu karşılamaya hazırlanmak için acele etti. Ama vücudunun güzellikleri, Muhammed'in yarı açık kapıdan olan hayranlık dolu bakışları karşısında, fazlasıyla özgür bir şekilde kendilerini açığa vurmuşlardı. Gördüğü manzaraya tutulmuştu. "Rahmetli Rab!" diye heyecanlandı. "Aman Tanrım! İnsanların kalplerini nasıl da döndürüyorsun!" Gitmek üzere dönerken alçak sesle söylenen bu coşkulu sözler, Zeynep tarafından duyuldu. Zeynep, tutuşturduğu alevi fark etti ve peygamberi fethetmekten gurur duyarak bunu kocasına anlatmaktan çekinmedi. Zeyd, hemen Muhammed'e gitti ve onun için Zeynep'i boşamaya hazır olduğunu ilan etti. Muhammed bunu reddetti. Karını kendine sakla ve Allah'tan kork dedi. Fakat Zeyd, bu nasihatin muhtemelen isteksiz dudaklardan çıktığını ve peygamberin hala Zeynep'te gözü olduğunu gördü. Belki de Zeynep'in kendisinden ayrılmak istediğini öğrendikten sonra, artık onu elinde tutmayı umursamıyordu ya da yeni ve seçkin bir ittifak kurulması konusunda istekliydi. Ve böylece onu resmen boşadı. Muhammed hala tereddüt ediyordu. Kocasının elinde tutmak istemediği evli bir kadını elde etmeye çalışmak, Arap ahlakına göre önemsiz bir skandal olabilir. Ancak mevcut vakadaki koca, Muhammed'in evlatlık oğluydu ve Arabistan'da bile böyle bir birliktelik ayıp ve yasadışıydı. Fakat alev söndürülemiyordu. Ve böylece, ayıbı bir yana bırakarak, sonunda ona sahip olmaya karar verdi.
Ayşe'nin yanında oturduğu bir sırada, kendisine bir kehanet gelircesine kendinden geçmiş gibi göründü. İyileştiğinde, sevinçle gülümsedi ve şöyle dedi. Kim gidip Zeynep'i tebrik edecek ve Rabbin onu benimle evlendirdiğini söyleyecek? Hizmetçisi Selma, sevindirici haberi Zeynep'e iletmek için acele etti. Zeynep, üzerindeki tüm mücevherleri haberi getiren Selma'ya vererek sevincini gösterdi. Muhammed gecikmedi, ilahi emri yerine getirmek için acele etti ve mescidin avlusunda büyük bir şölen yaptıktan sonra, ikinci bir Zeynep'i karısı olarak aldı. Zeynep'in önceki kocası Zeyd, kısa boyluydu ve pek iyi özellikleri olan birisi değildi. İri bir burnu vardı, fakat peygamberden on yaş küçüktü. Zeynep çalışkandı ve deri ve ayakkabı yapmasını bilirdi. Peygamberle evlendikten sonra bile bu şekilde yaptıkları fakirlere dağıtıldı. Muhammed'den sonra on ya da on bir yıl yaşadı. Tarihçi Taberi, bu pasajla ilgili en eski otoritelerden biridir ve metinde onu yakından takip ettim. Muhammed Zeyd'in kapısında beklerken, rüzgarın Zeynep'in odasının perdesini araladığı ve onu soyunmuş halde ifşa ettiği konusunda farklı olan ikinci bir anlatı verir. Zeyd ondan boşandıktan sonra, Muhammed ona onda hoşlanmadığı bir şey görüp görmediğini sormuş. Hiçbir şey, sadece iyi, diye yanıtlamış. Ayşe, evliliği emreden ilahi mesajı duyduğunda kalbinde garip şüphelerin uyandığını ve Zeynep'in güzelliğini düşünerek, onun ilahi olarak atanmış gelini olarak Muhammed tarafından diğer eşlerinin üstünde tutmasından korktuğunu anlatır. Hadisten öğreniyoruz ki, Zeynep, diğer eşlerinin ona akrabaları tarafından verilmişken, Allah'ın kendisini peygamberiyle evlendirdiğini söyleyerek kendini övmüş. Evlilik küçümsenemeyecek bir ayıplanmaya neden oldu ve Muhammed, itibarını kurtarmak için tekrar kahine başvurmak zorunda kaldı. Bu evlilik için ilahi bir emrin verildiği, evlat edinme yolu ile oluşan yakınlığa dayalı, bu tür itirazların yasaklandığı ve hatta peygamberin tereddüt etmesi ve insanlardan korkmasından ötürü kınandığı bir vahiy ortaya çıktı. Muhammed'in azat ettikten sonra evlat edindiği Zeyd, aşağıdaki ayette ismiyle anılır. Yegane bir örnektir, çünkü Kur'an'da başka hiçbir müridinin adı geçmez.
Allah bir insana iki kalp vermedi. Evlatlıklarınızı da, öz oğullarınız kılmadı.
Bu konuşmanız ağzınızdan çıkıyor ama Tanrı gerçeği söyler ve doğru yola yöneltir. Evlatlıklarınız kendi babalarının adlarını kullansınlar. O Allah katında daha adildir. Ve Allah'ın kendisine nimet verdiği ve senin de nimet verdiğin kişiye, karını kendine sakla ve Tanrı'dan kork, dediğin zaman, sen, Allah'ın açıklamayı düşündüğü şeyi göğsünde gizledin ve insanlardan korktun. Halbuki Allah daha çok korkulmalıdır. Ve Zeyd boşandıktan sonra, seni onunla nikahladık ki, müminler boşanmalarını müteakiben evlatlıklarının eşleri ile evlenmekte bundan böyle bir sakınca görmesinler ve Allah'ın emri yerine getirilmelidir. Muhammed, aranızdaki hiçbir erkeğin babası değildir. Bilakis o, Allah'ın elçisi ve peygamberlerin mührüdür. Ve Allah her şeyi bilir.
Söylemesi garip, skandal bu vahiy ile ortadan kaldırıldı ve o zamandan itibaren Zeyd'e, daha önce olduğu gibi Muhammed'in oğlu olarak değil, uygun adıyla Harise'nin oğlu Zeyd olarak hitap edildi. Bundan öte artık hiçbir şüphe ya da sorgulama duymuyoruz ve müritlerinin güven dolu hallerini ancak onun güçlü zihninin etkisine giren her kişi üzerindeki mutlak üstünlüğüne bağlayabiliriz. Peçe veya perdenin Muhammed'in eşlerini gözlerden uzak tutması bu dönemde emredildi. Kendisinin oldukça yaşlanmış olduğu, bazısı neşeli, genç ve güzel altı karısı olduğu ve de sürekli olarak bakıcılar, ziyaretçiler ve ricacılar topluluğu ile çevrili olduğu bir durumda böyle bir kısıtlama gereksiz de değildi. Gerçekten de arkadaşlarının veya yabancıların çok serbest bir şekilde kabul edilmesinden doğabilecek tehlikeyi Zeynep olayında kendisi kanıtlamıştı. Ve müritlerinin şeytana uymada peygamberin kendisinden daha dirençli olmaları pek beklenemezdi. Hiç kimse, eşlerinin dairesine izin verilmedikçe girmeyecekti, perde arkası dışında onlarla konuşulmayacaktı ve kıskançlığın ya da üstü kapalı olarak adlandırılan şekliyle tedirginliğin son közlerini söndürmek için, ölümünden sonra bile bir daha evlenmeleri yasak edilecekti. Bundan böyle, müminlerin anaları olarak anılacaklardı. İşte o parça. Saf altın nasıl da karardı.
Ey müminler! Peygamberin dairesine, onunla yemeğe çağrılmadıkça veya vaktini beklemeden girmeyin. Size teklif edildiğinde girin ve yedikten sonra dağılın. Ve içli dışlı sohbetler için kalmayın, çünkü bu, peygamberi tedirgin eder.
Bunu size söylemek onu utandırır, ama Allah hakikatten utanmaz. Peygamberin eşlerinden bir şey istediğiniz zaman perde arkasından isteyin, bu sizin kalpleriniz ve onların kalpleri için daha temiz olacaktır. Allah'ın elçisini rahatsız etmeniz ve ondan sonra onun eşlerini ebediyen nikahlamanız uygun değildir. Doğrusu bu, Allah katında iğrenç bir şey olur. Peygamber, müminlere canlarından daha yakındır ve onun eşleri de onların analarıdır.
Daha az katı nitelikte bazı kısıtlamalar, aşağı yukarı aynı zamanlarda, tüm mümin kadınların giyimine ve davranışlarına getirildi. Bunlar, dışarıdaki yürüyüşlerinde, hoşnutsuz ve ahlaksız yurttaşların kaba sözlerine maruz kaldıkları için, onlara bedenlerini kısmen örtmek ve süslerini gizlemek için giysilerini etraflarına sarmaları emredildi. Müslüman kadınları bu şekilde rahatsız eden erkekler, sürgün ve genel bir katliama maruz kalma ile şöyle tehdit edildiler.
Ey Peygamber! Söyle eşlerine, kızlarına ve müminlerin hanımlarına, hırkalarının bir kısmını üzerlerine atsınlar. Böylesi, onların, namuslu kadınlar olarak, tanınmaları ve rahatsız edilmemeleri için daha uygun olacaktır. Çünkü Allah lütufkar ve merhametlidir. Ve gerçekten, eğer muhalifler, kalplerinde hastalık bulunanlar ve şehirde yalan uyduranlar sakınmazlarsa, muhakkak ki seni onların üzerine kışkırtırız. Sonra orada sana yakın bir yerde ancak az bir süreden fazla oturmalarına izin verilmez. Lanetler! Nerede bulunurlarsa, alıkonulacak ve büyük bir katliamla öldürüleceklerdir. Bu uygulama, Allah'ın daha önce telef olanlar hakkındaki uygulamasıdır. Ve onlar, Allah'ın uygulamasında hiçbir değişiklik bulamayacaklar.
Ve başka bir yerde.
Mümin kadınlara söyle ki, gözlerini sakınsınlar, tevazularını korusunlar, görünenlerden başka zinetlerini göstermesinler, başörtülerini göğüslerinin üzerine örtsünler ve zinetlerini kocalarından, babalarından ve köleler, hadımlar ve çocuklarla biten sıralanan bir dizi ilişkiden başkalarına açmasınlar. Ve ayaklarını gizli zinetlerini ortaya çıkaracak kadar sallamasınlar.
Yabancıların komşu evlerine ziyaretlerini düzenlemek ve müminlerin mahremiyetinin uyarılmadan ihlal edilmesini önlemek için de kurallar ve tedbirler belirlendi. Sure yirmi dörtte, müminlerin, önce izin isteyip, aileye selam vermeden, kendi evleri dışında, içeride kimse olmasa bile, herhangi bir eve girmeleri yasaklandı. Günün üç vakti, sabah namazından önce, öğle vaktinde ve akşam namazından sonra, hatta köleler ve, aksi halde kabul edilen, küçük çocuklar bir daireye girmeden önce izin almalılardı. Sadece çocuk doğurma yaşını geçmiş kadınlar dış giysiden vazgeçebileceklerdi. Hastalar ve bazı yakın akrabalar da birbirlerinin iç dairelerinde tanıdık bir şekilde yemek yeme yasağından muaf olacaklardı. Bu emirlerden harem ve zenananın, az ya da çok derecede ayırma ile Müslüman dünyasında hüküm süren katı kullanımları ortaya çıktı. Bu kullanımlar ne kadar alçaltıcı ve sert görünse de, çok eşlilik ve boşanma kurallarında olan gevşeklik, İslam'da bu türden bazı kısıtlamalar, sadece edep ve sosyal düzenin korunması için bile olsa, neredeyse vazgeçilmezdir. Avrupa'nın bu konudaki örf ve adetleri Muhammed'in yolundan giden bir topluma tamamen uygunsuz olacaktır. Mevcut kontrolleri olmadan, sistemin eğilimi ahlaki açıdan kesinlikle olumsuz olacaktır. Görgülerde mevcut gevşekliği bir düşünelim. Eğer ilahi vahyin onayı altında kısıtlamasız sosyal ilişki ile birlikte çok eşlilik, boşanma ve yeniden evlenme uygulaması olsaydı. Evlilik bağı sadece kocanın takdirine göre tutar veya kesilebilir olsaydı. Eğer herhangi bir erkek herhangi bir evli kadını, akrabalar hariç, evlilik yoluyla erişilebilir birisi olarak görebilseydi. Ve her evli kadın kendini Zeynep gibi hissedip, kocasını boşanmaya ikna edebilecek herhangi bir erkeğin yasal karısı olabilseydi. Toplumun temelleri yıkılacaktı. Müminlerin analarının her biri için birer adet mütevazı konut, şimdi caminin ve avlusunun doğu tarafını oluşturuyordu. Muhammed, dikkatini eşleri arasında eşit olarak paylaşıyor, bu nedenle birbiri ardına her birinin odasında bir gece ve bir gün geçiriyordu. Böylece onların sırası, Sevda'nın günü, Zeynep'in günü vesaire olarak biliniyordu. Resmi rotasyon onun payını sözde altı günde bire indirmiş olsa da Ayşe üstünlüğünü korudu ve onun evi halen tüm evlerden en çok ziyaret edileni ve ev denmeyi en çok hak edeniydi.
Gösterdiği ilgi ve geçirdiği zamanda olan düzensizlik, doğal bir hoşnutsuzluğa yol açtı ve Muhammed, eşleriyle eşit ve değişmez bir düzene bağlı olarak birlikte olma zorunluluğundan ilahi bir muafiyette kurtuldu.
Dilediğin gibi sıranı ertele ve seçtiğin ya da kenara koydukların arasından istediğini al, bu sana karşı bir suç teşkil etmeyecektir. Bu uygulama, onların tatmin olmaları ve yakınmaksızın, her birinin onlara verdiklerinle yetinmeleri açısından daha kolay olacaktır.
Kadınlara muameleyle ilgili farklı dönemlere ait çok çeşitli hükümlerin toplanmış olması nedeniyle muhtemelen daha sonraki bir aşamaya ait olan bu sure şöyle bir parça içerir.
Bundan sonra artık sana hiçbir kadın helal değildir. Güzellikleri seni cezbetse de, sağ elinin sahip oldukları, köleler hariç, eşlerinden hiçbirini bir başkasıyla değiştirmemelisin.
Bazı yorumcular, bu yasağın önceki bir ayet tarafından kaldırıldığını ve peygamberin anne veya baba tarafından kuzenlerinden herhangi biriyle evlenmesini ve kendisini isteyerek ona verebilecek herhangi bir mümin kadının kendisini eş olarak almak istemesi halinde, onu ona helal kıldığını düşünmektedir. Diğerleri, parçanın dokuz eş sayısının tamamlanmasından sonra ortaya çıktığını söylemektedir. Bu durumda, kendisine normal eşlerine ilave olarak, variye olarak kölelerle bir dost hayatı yaşamasına hala izin verildiği belirtilmelidir. Bu emir Kur'an'a dahil edildi ve bugüne dek İslam'ın her camisinde, Tanrı'nın sözünün bir parçası, diye sırası geldiğinde okunmaktadır. Muhammed'in bunun öyle olmasını isteyip istemediğini değerlendirecek bir aracımız yok.